Merhabalar herkese değerli izleyenler. Önemli bir haberle, kısa bir haberle karşınızdayız. Mehmet Şimşek biliyorsunuz. Mehmet Şimşek'le ilgili ve emeklilerle ilgili bir konu tabii ki. Biliyorsunuz AK Parti seçim sonrası yenilgiyle ilgili MYK toplantısı yapmıştı ve kendi içerisinde bir öz eleştiriye gitti. Ve bu öz eleştiri neticesinde ön plana çıkan, biraz geç oldu tabii ki ama ön plana çıkan başrolde olan emekliler oldu. Şimdi o meseleyle ilgili hem işte iktidara yakın kaynaklar hem Cumhurbaşkanı'nın emekliler noktasındaki öz eleştirisi, dün de videosunu yayınladık. Bunun dışında bugün de Mehmet Şimşek'in bu meseleyle ilgili bir yorumu ortaya çıktı. Şimdi Mehmet Şimşek ismi neden önemli? Yani son özellikle seçim dönemi de karşımıza çıktı ki Cumhurbaşkanı'ndan bekliyor herkes zammı ama buradaki kritik ismin seçim ekonomisi uygulanmadığı için, emekliye zam verilmediği için Mehmet Şimşek olduğunu anladık. Neden? Buradaki detaylarıyla birlikte de paylaşacağım. Cem Toker var. Cem Toker'in de önemli bir iddiası var. Hepsini sizlerle paylaşacağım. Bir saat sonra da saat 5'te SGK uzmanı Çetin Ateş konuğumuz olacak. Canlı yayınımız var, bilginiz olsun. Şimdi hızlıca habere geçiyorum çok uzatmadan. Şimdi Mehmet Şimşek'e toplantıda emekliler yüzünden kaybedildiği gibi bir şey söyleniliyor. Bunun dışında o kısma geçmeden şunu söyleyeyim. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın MYK toplantısında ağır bir giriş konuşması yaptığını, bu haber Türkiye Gazetesi'nde. Sonuçta Türkiye Gazetesi iktidara yakın bir gazete. Belli ki bu bilinçli olarak servis edilmiş medyaya. Devam edelim. Kimsenin gözünün yaşına bakmayacağını dile getirdiği ifade edilmiş. Erdoğan'ın çalışacağız, analiz edeceğiz, nerede ne yanlışımız var ben dahil dönüp önce kendimize bakacağız demiş. Bu meseleyle ilgili öz eleştiri yapacaklarını dile getirmiş. Öte yandan Mehmet Şimşek meselesiyle ilgili seçimden bir hafta önceki tabloyla seçim arasında dağlar kadar fark var. Ne olduysa son bir haftada oldu değerlendirmesi yapılmış toplantıda. Şöyle bir şey var. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in toplantıda söz alıp ekonomi noktasında oy kaybının sadece ekonomiyle ilgili olmadığını, buna ithafen de açıklama olarak demiş ki Ankara memur şehri, memura zammı verdik, başkentte problem çözüldü mü? Hayır. Emeklinin gelirini 3 kat arttırdık, yine çözmedi. Yeni zaferler için enflasyonu düşürmeliyiz diyor. Birkaç ay sonra enflasyon %40'a düşecek, 1,5 yılda sakinleyecek diyor. Yani Mehmet Şimşek'in böyle bir yorumu olmuş. Diyor ki evet siz ekonomi yüzünden emeklilere zam vermediğimiz için falan söylüyorsunuz diyorsunuz ama burada bakın memurlara zam verdik. Ankara'da memur şehri, buna rağmen Ankara kaybedildi diyor ama bence Ankara yanlış bir örnek. Neden? Orada biraz Mansur Yavaş etkisi var. Bu çok hani ekonomi yorumunun dışında siyasi bir etkiye de sahip. Bunun dışında Cem Toker'in bu meselelerle alakalı bence önemli bir tespiti var değerli izleyenler. Diyor ki Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Mehmet Şimşek seçimden önce, hani bu açıklamalara bakarak yorumluyor. Seçimden önce bence diyor oturdu konuştu. Mehmet Şimşek Cumhurbaşkanı'na dedi ki emekliye zam verirsem bizim orta vadeli programımız var. Bu programdan vazgeçtin imajı olur. İşte Cumhurbaşkanı da bunu söylemiş. Bunu tabii Cem Toker söylüyor.
Bu da seçimden sonra buraya bir kuruş gelmemesine sebep olur. Yani biz burada bir kararlılık göstermeliyiz. Biz bu programda seçim ekonomisi uygulamadığımızı dışarıdaki yatırımcılara göstermeliyiz. İşte bir yerden kredi alacaksak, başka bir şey alacaksak onlara göstermeliyiz ki burada bu noktada kararlı olduğumuz görülsün. Şimdi bu meseleyle alakalı bu orta vadeli programın uygulanmaya başlandığı tarih, o tarih içerisinde zaten her şey o programdan sonra başladı biliyorsunuz. O program açıklandığından itibaren emekliye doğru düzgün bir zam yapılmadı. Muhtemelen yabancı yatırımcıya ya da başka işte yatırım alacakları yerlere ekonomi yönetimi diyor ki bakın biz bu programı uygulamaya başladıktan sonra çok sıkı bir şeye gittik, para politikasına gittik. İşte zam vermedik, seçim ekonomisi uygulamadık, sıkılaşma yaptık, kamuda tasarruf yaptık. Bunlar da bunun örneği. İşte emeklilere zam vermedik meselesi üzerinden böyle açıklamaya çalışabilir diye böyle bir yorumlama da var. Şimdi bu meselenin dışında tabii halen meseleyi yanlış okudukları fikrindeyim ben. Meseleyi para olarak düşündükleri fikrindeyim. Evet, para önemli. Yine işte sosyal medyada görüyorsunuz 15 verseler de hepsi gider oy verirlerdi falan. Emeklilere yönelik böyle aşağılayıcı yorumlar yapanları görüyorum. Şimdi orada iktidarın bakması gereken temel şey şu. Yine söylüyorum, altını çizerek söylüyorum. Memurlara verilen seyyanen zam ve emekliye verilmeyen zam arasındaki meseleyi bence açıklayamadılar. Halen açıklayamıyorlar. Bu öz eleştiriyi yapmak zorundalar. Bunu yapmadıkça ciddi bir emekli kitlesinin gönlünü alamazlar. Hani kendi seçmenler açısından söylüyorum. Bu öz eleştiri yapmak da yetmiyor. Zam da yapmaları gerekiyor. Yani artık bu saatten sonra zam da vermeleri gerekiyor. Ama ortada böyle bir tablo var değerli izleyenler. Böyle bir durum var. Bunların hepsini sizlere paylaşacağız, anlatacağız, yorumlayacağız. Sizlerle bunları buluşturmaya çalışacağız. Söylediğim gibi hatırlatayım. Bugün saat 5'te canlı yayınımız var. O canlı yayında SGK uzmanı Çetin Ateş konuğumuz olacak. Bu meseleyi soracağım. Cumhurbaşkanı'nın emeklilerle ilgili açıklamalarını soracağım. Önemli bir yayın olacak. Emekliye Temmuz'dan önce bir seyyanen zam gelir mi gelmez mi onu soracağım. Şimdilik benim bu meseleyle ilgili, Mehmet Şimşek meselesiyle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Sizlerden ricam çıkmadan videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bu anlamda bağımsız yayınlarımızın sürmesi için bu destekleriniz çok kıymetli. 5'te görüşmek üzere.